Aslında birçoğumuz zengin olmayı istiyormuşuz ama bunu kendimize ya da başkalarına ifade etmiyormuşuz gibime geliyor. Çünkü ya bunun kötü ya da pis bir şey olduğunu düşünüyoruz ya da başarısızlıktan korkuyoruz. Hani daha fazlasını istersem ve bunun için gerekeni ortaya koymazsam ya da bir şekilde başarısız olursam kendimle hayal kırıklığı duyabilirim ya da toplumun gözünde başarısız görünebilirim gibi iki farklı kaygıdan kaynaklanabileceğini düşünüyorum ama buradan tahmin edebileceğiniz üzere aslında ben zengin olmayı istememiz, çalışmamız gerektiğini ve bunu çok açık bir şekilde yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir şeyleri değiştirme gücünü istiyorum şahsen. Yaşadığım evi değiştirebilmek istiyorum. Mahalleyi değiştirebilmek istiyorum. Ülkeyi, dünyayı diye gidiyor nihayetinde. Ve hepimizin inançları, inançlarından da öte doğruları ve istekleri var ve bu istekleri gerçeğe dönüştürmek için ortada bir araç varsa bu aracın peşinde olmak en mantıklı ve en doğru olan şey değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Mesela protesto ediyoruz. Bir ne bileyim firma içme suyuna zarar vermiş, bunun ürünlerini almayalım vesaire. Yeterince paran varsa gidip o firmayı alıp aynı işi sen suyu kirletmeden yapabilirsin. Mesela çok ekstrem ve saçma bir örnek farkındayım ama mantığını anladınız. Parayla ilgilendiğiniz şeylerin peşinden gidebilirsiniz, doğrularınızı güçlendirebilirsiniz, bulduğunuz yanlışları düzeltebilirsiniz ya da çok havalı bir araba alabilirsiniz. Çünkü canınız bunu istiyordur. Bunların hepsi hem toplum olarak hem birey olarak çok ulvi amaçlarımızdan gibi geliyor bana. Ama mesela hızlı bir araba almak örneğinde. Bunu gerçekten çalışıp da yapabilirsin, şansa da yapabilirsin ya da çok kötü şeyler yapabilirsin ve bu çok kötü şeyi yapan çok fazla insan olması sanırım bizim gözümüzde biraz daha zengin olmayı istemeyi ayıp bir şeymiş gibi boyuyor. Çünkü bu araba için çalabilirsin, dolandırabilirsin, sömürebilirsin, kazıklayabilirsin ki aslında hepsi çalmanın bir formu ama nihayetinde kötü şeyler yapabilirsin ve bu kişi olmayı vicdanına yediremeyen ya da bu kişi gibi olmak istemeyen çok fazla insan var. Ve böyle insanların varlığı da bizim için zengin olmak istemeyi ayıp bir şeymiş gibi hissettiriyor. Ama yine bu videodan anlayabileceğiniz üzere ben buna çok karşıyım. Ben toplum olarak daha fazlasını istememiz gerektiğini ve ancak bu şekilde iyiye gidebileceğimizi düşünüyorum. Telefoncu dayılara bu yüzden ekstra tilt oluyorum. Aza kanaat etmeye programlanmış gibi adamlar. Sen eğer gerçekten vatanseversen yan ülkendeki gencin iPhone'u varsa kendi gencin için de iPhone istersin. Bunu telefon spesifik elbette söylemiyorum. Gıda koşulları, giyim koşulları, özgürlük koşulları hepsi için söylüyorum. Sen vatanseversen her şey için en iyisini istiyorsundur ve birçok şeyin en iyisi için de paraya ihtiyacın var.
Bakın bu aptallar vatansever olduklarını iddia ediyorlar ama vatanlarında yaşayan insanların refahlarını zerre umursamıyorlar. Bunlar aslında sadece altlarındaki toprağa ve boğazlarına basan bürokratlara tapan parazitler. Gerçek bir vatansever vatandaşları için en yüksek maaşı, en iyi alım gücünü, en yüksek refahı, en yüksek özgürlüğü ister. İlla militarist kafada olacaksan yine değişmiyor. En iyi silahı icat edebilmen için iyi üniversitede okuyan gence ihtiyacın var. En iyi mühimmatı alabilmen için en çok paraya ihtiyacın var. Her kim sizden aza kanaat etmenizi istiyorsa, daha fazlasını istemenizi eleştiriyorsa, bu para olsun, özgürlük olsun, haklar olsun, bilin ki bu ülkeye ve geleceğine en çok zararı veren, en art niyetliler bunlardır aslında. Ve kendiniz için daha fazlasını istemek, kötü bir şey olmaktansa çoğu zaman iyi bir şey formunda var oluyor bence. Mesela ben ne yapıyorum? Oyun videoları yapıyorum ve oyun üretiyorum, değil mi? Aşırı bir değer üretmiyorum. Bunu çok kişiye yapabildiğim için kendimi idame ettirecek kadar para kazanıyorum. Ama kanserin ilacını bulsaydım, böyle bir değer üretmiş olsaydım büyük ihtimal hayatta istediğim her şey gerçek oluyor olurdu. Ve birçok kişi bunun daha karanlık tarafına odaklanıyor ama işin ideal formunu düşündüğünüzde ben en çok kazanmak için en iyi değeri üretmeliysem hem her kim için değer üretiyorsam onun memnun olmasını sağlamak zorundayım, hem de en iyi değeri üretebilmek için benimle beraber üreten paydaşlarımın da en iyi hallerinde olmalarını sağlamalıyım. Bunun her zaman çalışmadığının farkındayım ama nasıl hırsızlar ve katiller varsa sömürgeci ve manipülatif insanlar da var gibi gibi. Ben kendin için ve ideallerin için imkan istemeyi çok doğal ve çok yapılması gereken bir şey olarak görüyorum. Neyse, diyeceksin ki Dora neden böyle felsefelere girdin, ne anlatıyorsun? Çünkü buraya kadar bir tık scripted geldim yine. Konu başlıklarım vardı. Ee, ama bu kısmı biraz daha doğaçlama anlatacağım. Ben e, göz önünde bir insan olmaya başladığımda, YouTube'a başladığımda, oyun firmasını açtığımda bunların en başında işte kırık bir laptop'tan yayın yapan, böyle zar zor mikrofona dandik bir webcam'e para ayıran falan bir konumdaydım. Ve ne olursa olsun biz bir topluluğuz. Bu topluluk içerisinde başladığımızda birçok kişinin durumu benden daha iyiydi ve kimisi bana bağış yaptı, kimisi oyunlarımızı aldı, kimisi bir şekilde destek oldu vesaire. Günümüzde ise terazi büyük oranda terse döndü. Ben bu masif etki sayesinde oyunlarımızın tutmasıyla, videolarımızın sponsor, cartçurt bir şey, bir şekilde işte hayatımı çok daha iyi bir konuma getirdim başladığım durumdan. Ve nihayetinde biz bir topluluğuz ve bunu benim için bir noktada siz de yaptınız, siz de oradaydınız. Ben de sizin için bunu istiyorum. Dolayısıyla fark etmenizi istiyorum. Daha iyisini istemenin okey olduğunu ve daha iyisinin peşinden gitmenin de okey olduğunu, bunu istediğinizi de net bir şekilde bilin ki gidebilin istiyorum. Çok fazla istemek dedim ama anladınız bence siz ne demek istediğimi.
Hala bu arada benden çok daha iyi durumda olanlar var yani mesela. Geçen yayında bir arkadaş Bitcoin zenginiymiş. Bam gün pound'la bağış attı. Müthişti mesela yani. Adam iki günlük mutfak paramızı çıkardı benim. Ve spektrum ama yani spektrumda ben çok aşağıdan yukarı doğru gittiğimi düşünüyorum. Ve bunu lütfen egoist bir bakış açısı olarak falan algılamayın. Hoha ben iyiyim, bakın nasıl geldim, hadi siz de şey yapın falan demeye çalışmıyorum. Bu topluluğumuzun varlık spektrumunda benden çok daha yukarıda olan hala bir sürü insan olduğuna eminim. Ee, ama nihayetinde ben buranın çok aşağılarından başladım ve gittikçe yükseldim. Ve bundaki en önemli faktörlerden birinin hırsım olduğunu düşünüyorum. Ben başından beri daha fazlasını ve daha iyisini istiyorum. Hayatıma bunu adım adım aldığımı hissediyorum. Ve bunun ilerisinde de dediğim gibi doğrularımı, ideallerimi gerçekleştirebilmek için bir şeyler yapmak istiyorum. E ben bu yolda yürüyorum uzun süredir ve geldiğim yerden memnunum. Dolayısıyla size de tavsiye ediyorum. İşin özeti bu yani sanırım. Aynı toplulukta olduğumuz için, bir şekilde bu yolda beraber yürüdüğümüz için bilin istiyorum. Şöyle düşünebilirsiniz, işte aramızda LoL hikayesi için gelenler var, yazılım için takip edenler var, oyun geliştirme ile ilgili tavsiye isteyenler var. Kimisi Twitter'da, kimisi az takip ediyor, kimisi Discord moduna kadar girmiş, bütün Facebook gruplarına katılmış, kimisi sadece arada Twitter'da bir tartışmaya katılıyor ama belli noktalarla bir araya gelmiş insanlarız. Toplumun da içinde bir parçayız. Artık toplumu böyle çok bütünleyici bir söylem olarak kullanamıyorum. Kusura bakmayın ama kimsenin bunun için beni suçlayabileceğini de düşünmüyorum. O kadar ayrışmış hissediyorum ki bunu birey olarak söylemiyorum. Genel bütün parçalarımızla bir ayrışmışlık gibi hissediyorum. Bilmiyorum, neyse. Ee, Evrim Ağacı abinin dediği gibi o, o başka bir videonun konusu. Neyse, bunun kökenine dönüyordum. Hırs, risk ve elbette şansla alakalı olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz bir şeyleri yapmak ya da adım atmak için imkanınız olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ama hayır, imkanınız var. Sadece risk iştahınız kısıtlı. Şöyle örnek vereyim. Ben şu an bütün mal varlığımı gidip kasinoda yüzde elliye koyabilirim ve sonucunda evsiz ve hayatsız kalabilirim ya da zengin olabilirim. Nihayetinde bu benim bir seçimim. Bu benim risk iştahımla ilgili. Evet, bir tanesi mantıksız bir seçim olabilir ama orada. Bu risk de bir spektrum. Benim için mesela buraya gelip yeni bir oyun şirketi kurmaya çalışmak bir risk. Çünkü hayatım boyunca biriktirdiğim parayı burada kirada yakıyorum şu an ve işin sonunda belki elimde hiçbir şey olmayacak ama deniyorum. Bunun öncesinde oyun firması açmak yerine YouTube'dan kazandığım paralarla kendi hayatıma bakabilirdim. Belki bir ev ve araba alırdım bu şirkete harcayacağım parayla ve bir oyun şirketim olmazdı ama onlara sahip olurdum. Daha garanti bir seçimdi. Ve oyun şirketi tutmasaydı, ki ileride hala bir şeyler yanlış gidebilir, bunları kaybetmiş olacağım. Onun öncesinde YouTube'a başladığımda ve sabah Sınava gitmek yerine yama videosu çekmeye karar verdiğimde okulu uzattım, derslerim patladı ama işin sonunda ben ünlülüğüm sayesinde gidip e-spor bursu vesaire aldım okuldan. Dönem parasını bedavaya getirdim. Bu da bir riskti. YouTube kanalım tutmayabilirdi, YouTube'dan para kazanmayabilirdim vesaire vesaire. Her şey nerede ne miktar risk aldığınızla ilgili. Size gidip risk alın demiyorum. Gidin yarın bütün paranızı Fenerbahçe'ye basın ya da e, işinizi bırakıp hayalinizdeki oyunu programlayın demiyorum. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Daha iyisini istiyorsanız bir yerlerden risk alın. Konfor alanınızdan alın. Ama sizi bitirmeyecek şeylerde, sahip olduğunuz limitlerde risk almaktan çekinmeyin daha iyisini istiyorsanız diyor. Ben tabii ki hep şahsım üzerinden risk alabildiğim, aramızda aile geçindirenler var belki. Başkalarının sorumluluğu üzerinde alanlar var. Onlar için böyle aa risk al demenin kolay bir şey olmadığının ya da belki mümkün bile olmadığının farkındayım. Çünkü iş bireysellikten çıkmış oluyor o noktada artık. Ama ben de zaten yedi milyar insanın tamamı için geçerli olacak bir şeyler söyleyemem. Sadece benim gibi olanlar, benim gibi düşünenler, bana yakın koşullarda olanlar için düşündüklerimi söyleyebilirim. Ben şanslıydım. Çok doğru bir zamanda doğru bir fikirle geldim. Hem Cardboard Town'da hem YouTube kanalımda. Ama gerçekten bu şansla olduğu kadar istikrarla da alakalı. Benim iki bin beş yüz video yapmamla alakalı. Benim on yıl boyunca durmamamla alakalı bir durum. O konuda çok sevdiğim bir söz var. Şans kapıyı çalmıyorsa belki de gidip bir kapı inşa etmeniz gerekiyordur diye. Evet, şanslıydım ama şansımı üretecek bir şeyler yaptım. Oraya o iki bin beş yüz videoyu yolladım birilerine ulaşması için. dokuz tane oyun yaptım sonunda birinin başarılı olması için. Neyse, ne kadar kendimden konuştum ama ne yapayım yani, yaşadıklarımdan, hayatımdan örnek veriyorum ben de nihayetinde. Ve bir konuya daha dönmek istiyorum. O da bizim yine toplumca bir aza kanaat etme durumumuz olması ve bunun kırılmasını istemem. Yalvarırım lütfen, ne olur hepimiz hem kendimiz için hem de toplumumuz için, yaşadığımız yer için, diğer insanlar için en iyisini isteyelim ki buna yönelik hırslı olalım ve adımlar atabilelim. Sürekli X derdimiz var, Y'yi mi konuşacağız? Y derdimiz var, Z'yi mi konuşacağız? Böyle ne kadar dibe inebiliriz, ne kadar en e, yıkık edebiyatında olabiliriz modundayız. Neden böyle olalım ki? Niye kendimize bunu layık görelim? Yani bu kafa nereden geldi de bu topluma bu kadar virüs gibi yayıldı bilmiyorum ama nefret ediyorum. Bakın, şükretmekle aza kanaat etmek aynı şey değil. Hatta istediğimiz şeyler elbette olmayabilir ve işler ters gidebilir ve elimizdekilerin değerini bilmek elbette çok kıymetlidir. Ama elimizdekilerin değerini bilerek daha fazlasını istemek gayet mümkün bir şey. Biri var diye diğeri olamıyor gibi bir durum yok ki ortada. Biz niye sadece kötü olanı seçiyoruz? Tamam, şükredelim. Evet, elimizde müthiş şeyler var ama bu elimizdeki şeyleri müthiş değerlendirmek de bizim elimizde.
Şimdi istemeyi konuştuk, biraz da aksiyonu konuşalım. Başarmak istediğiniz şey ne olursa olsun, yani daha sportif biri olmak, daha zengin olmak, daha bilgili olmak vesaire, ortak bir yön var. O da küçük aksiyonların birikmesi. Ya şöyle ifade edeyim. Tam anlamıyla hız çağındayız. Kahvemiz insta kahve, dopamin ruleti sosyal medya parmaklarımızın ucunda. Merak ettiğimiz bir bilgi Google uzaklıkta. Anlık aksiyon ve anlık sonuç çağındayız ama bir birey olarak gelişmek ya da bir fikri, projeyi geliştirmek olduğu zaman süreç bu şekilde çalışmıyor. Yani adı üstünde değil mi? Süreç. İşte tam bu noktada ben küçük kazanımların köpeğiyim. Kitap okuyacak vaktin yoksa bir sayfa okumak hiç okumamaktan iyidir. Spor yapacak vaktin yoksa beş dakika yoga yapmak koltukta oturmaktan iyidir. Ne istediğini bilmiyorsan tweet okumak yerine beş dakika kendini dinlemek iyidir gibi gibi. Olmak istediğiniz kişi ya da başarmak istediğiniz yolda her gün azıcık ne yapabilirsiniz bunu düşünün. Ya birinin kilo vermek istediğini düşünün mesela. Sizce bir ay boyunca bir kilometre koşup sonra kilo verip koşmayı tamamen bırakması mı daha mantıklı? Yoksa asansöre binmekten vazgeçip hayatı boyunca merdivenleri benimseyen biri, daha aktif biri olması mı daha mantıklı uzun vadede? Birinde kendinizi zorlayıp hedefe ulaşmak için çabalayıp yanıp işin sonunda ulaşıp bırakıyorsunuz. Diğerinde ise hayatınız boyunca daha formda olacağınız bir mentalite, bir alışkanlık ediniyorsunuz. Alışkanlık konusu son dönem çok gündemde zaten. Hatta biz alışkanlıklarımızı belirleriz, alışkanlıklarımızda kim olduğumuzu belirler diye harika bir söze de rastladım geçen. Hedefinizi belirledikten sonra sizi hedefe ulaştıracak alışkanlıklar edinmeye çalışın. Bir anda ulaşamayacağınızı ama hedefe ulaşacak alışkanlık altyapısını edinirseniz zamanı geldiğinde ulaşacağınızı bilin. Birin sıfırdan büyük olduğunu bilin. Bir günde üç yüz altmış beş puan toplamaya çalışmayın. üç yüz altmış beş gün her gün bir puan toplamaya çalışın. Neyse, verimlilik üzerine özetle çok düşünüyorum uzun zamandır ve araştırıyorum. E, bu konularda meraklıysanız tekrar konuşuruz bunda zamanı geldiğinde. Neyse, çok uzattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.